Evet arkadaşlar, mükemmel bir maça daha tanıklık edeceksiniz. Gördüğünüz gibi uçak sahibi benim ama uçak desenim yok. Fakırım arkadaşlar. Bana biraz abone olursanız eğer hem benim uçak desenim olur hem sizlere uçak deseni atarım. Abone olun. Evet, Pochinki'ye gideceğiz. Hatta evet. Hadi ben atlayınca kaydı tekrar açarım. Evet arkadaşlar, Pochinki'ye geldik. Biz biraz lootlanalım. Kaydı tekrardan açacağım. Hadi bay bay.
Hala videoda mısın?
Evet arkadaşlar, şimdi canlanma kartı almaya gidiyoruz. Sonra adamlara pushlayacağız. Yansın.
Oo Hamza buraya gelme.
Oğlum bak, oraya pompalı M16 ile geleceğim. Dur, pompalının mermisini çekelim.
Gelme. Arkadaşlar burası çok dolu.
Çok doluymuş. Allah Allah. Biz varken dolu mu yazar lan bize? Biz Anadolu çocuğuyuz aslanım. Yer mi lan Anadolu çocuğu bu numaraları?
Adam üstüme geldi Pektaş.
Adamı gördüm bir tane. Senin binanın orada.
Ben şurada adamla şu an farklılaşıyor ki. Ne zaman gelmeyi düşünüyorsun Pektaş buraya?
Selamun aleyküm. Lan oyun beni 300 metre geriye attı.
Evet, aynı fark ettim.
Ben ne güzel rushlamıştım değil mi arkadaşlar? Mükemmel rushlamıştım. Selamun aleyküm.
Şerefsiz bari bombayı tuttur.
Nerede adam?
Önümdeki benim evimde şu an belki bilmiyorum. Bomba atıp durdu. Sakın bayılayım falan deme şuna ya.
Ben senin binaya geldim ki.
Bu camdan soktu. Görüm.
Adamla karşılıklı fightlaşıyoruz. Oy.
İyi, helal olsun sana. Bir tane mi adam varmış?
Yo baygınlık. O bak lootuma. M24 benim.
Tamam. 6x aldım ki. Şaka yaptım. 6x bu arada sende.
Evet almışım, korktum yan.
Ben de Muhsin alayım. 100 çıkar, 20 çıkar. Şunun da yarısını bırak.
M24 M16 oynuyorum. Lan şuradan da çıkamadım. Oyun.
AKM bıraktım, onu alsana.
Yok.
Mal çocuk ya.
Burada da var. Aha DBS. DBS. DBS M24. Hadi. Hadi bakayım, hadi bakayım. Ben böyle win alırım var ya.
Aha. Gel kardeşim. Gel. Ama Allah'ın selamını da getir.
Adam işaretleyemiyor. Ay 8x çıktı.
Biz Allah'ın selamını getiremeyenleri öldürüyoruz. Şu DBS'i de bir saldım artık. Ya hay.
Oğlum gel, gel sık gel.
Nerede adam, nerede adam, nerede adam, nerede? İşaret at.
Sen bana söylüyor mu lan? Ölürüm de sana adam yerini söylemem zaten.
Bayılınca söylersin.
Yok söylemem de gel. Yatmışsın oraya gel. E babam ya.
M4 de bulmuş.
Bu ne oğlum, ben M4 Kar98 oynuyorum.
Benim var ya bir M4'üm eksik. Şimdi büyük sandıktan avuk çıkacağına inanıyorum ama.
Şuradan yukarı çıkıp şuradaki en büyük o bu arsadaki en büyük sandığı açıp içinden de bir AMR istiyorum.
İyi.
AUG çıktı.
Yemin et.
Gel.
Salmazsın sen.
Gel al. Şaka yaptım. Gel diye. Hadi artık alana gidelim oğlum.
Aha M4. Böyle çökerler.
Ben alana gidiyorum.
Benim arabayla mı?
Para toplayıp gidelim.
Cebimde 47 liram var. Evet arkadaşlar. Aha aha aha.
Oho, hadi damza.
Adam geldi, adam geldi. İki kişi. Öbürünü de rushlıyorum.
Bayıyor lan.
Molotof atıyor bana ya. Ya yanıyorum ya.
Yanıyorum Fuat.
Çok komik ha ha ha.
Çok komik. Oh çöktüm mutuna.
Tamam ben de onu sen baymışsın. DPAK'si var, alacaksan al.
Severim var. Ben artık gidiyorum adamlara başlamaya.
Ya arkadaşlar bu zaten beni beklese bir kere şaşarım. Neyse biz de arkadan pushlayalım.
Gidelim bakalım kaç tane daha yumurta. Oğlum hadi be bize.
Evet.
Yaslan Polonya'ya gidelim belki.
Evet Yasnaya Polonya'ya gidelim.
Hamza.
Ay.
Baksana.
Evet arkadaşlar, ben durduruyorum, gidince açarım. Bir dursana, bir dursana, bir dursana, bir dur.
Ha, ne oldu?
Yanıma gel be.
Hı?
Yanıma gel. Tamam hadi sür.
İneceğim desene oğlum basit.
Oğlum M4'üm tam, bütün her şey kuşanıldı. M24'ümün bir yan nişangahı yok. Aa, onun da yok.
Ne?
Her şeyim tam.
Bana ne bak ha.
Lootum lokum.
İlk 8x'in var mı?
Yok.
Benim 8x'im var. Aa.
Evet arkadaşlar, ben durduruyorum, gidince açarım. Evet arkadaşlar, adamlar geldi, fight'a girdiler. Ben burada canım az saklanıyorum. Yasin dur, bunlar birbirine girdi.
Adam dibinde hala. Ne diyorsun ya?
Bagili de var, bagili de var.
Pick-up vardı. Oğlum bizim az önce öldürdüğümüz lan bunlar.
Oğlum boş yere girelim. Bir dakika dur, şu loot'a bir bakayım.
Baktım ben. Sayılara bak.
Lan. Şu M24'ü bir tut. Tepe gel.
Tepeye sen bak, ben şunu aldım.
Tamam, ben de bunu aldım. Tamam mıdır?
Başka adam var mı bilmiyorum. Bir tane. Pick-up geçti gitti ama bu arada. Arkadaşlar bu sensi fasulyeleri yersek direkt canımız.
Evet arkadaşlar. Drop'a gitsek mi? Gitmeyelim.
Nerede bir durum?
Ben drop'a gidiyorum. Orada adam var.
Hadi o zaman adamlara gidelim.
Çünkü oraya gitti adam. Yasla Polonya'da alan dışı zaten.
Bas bas.
Buralarda dur dur. Adam var diyorum, bas bas diyor.
Ya bas, korkan çocuğu olmaz, adam alsan olacak. Seni vuramayacak sonuçta.
Adam yok. Adam bu tarafa gelmişti ama. Avuk sal. Ya bak.
Yiyor öyle bir şey.
Haram zıkkım olsun o sana.
Bagime sıkma. Bagime sıkma bak, tekerini aldım.
Aha. Hadi bay. O adam seni öldürsün. Ya üf. İşte öldürsün.
Adam bana kamera kullandı lan, o ne öyle?
Alırım arabanın tekerini bak.
Evet arkadaşlar, kendi çapımızda verdiğimiz savaş zararla sonuçlanıyor. O zaman ben kendi arabamı koyayım. O zaman şeye pushlayalım. Ya hayır diyorum ya. Hayır diyorum. Şeye gidelim. School'a. Ben School'un tokilerine pushlayacağım. Bizim oğlan nereye gidiyor? Bin lan. Ezik mal. Bak direkt tokilere pushluyor, görüyor musunuz? Neden? Çünkü push.
Sensin daha ya.
Büyük Toki'yi alalım. Ben Rozhok Tepesi'ne gidiyorum ya da ya. Ya senin Rozhok Tepesi'ne geleceğim mi gelmeyeceğim mi?
Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. Ben bu oyunda değilim.
Rozhok Tepesi'nde var ya, adam olduğundan adım gibi eminim. Varsa da arkalamamız lazım.
Yok.
Vardır.
Yok.
Yok.
Allah'ım ya. Neredesin be koçum? Kulak neresi daha çok kısa.
Adam yok, çok sıkılıyorum. Abi küçücük alanda 46 kişiyiz. Ben arabayla dolaşacağım ya. Yasin yürü rush atalım. Pochinki'dedir adamlara.
Gel abi.
Pochinki'ye pushlayalım o zaman.
Oha, öldüm neredeyse.
Dur şu şeyi açayım.
Bir alan belli olsun, bekle gideriz.
Yok ben gideceğim.
Sen git o zaman. Ölünce de beni çağır, beni çağır diye ağlama.
Ben sen mi? M24 var alacaksan.
Kar 98 daha güzel. Bana.
Ha. Sen nereye gidiyorsun? Bak var ya, alanı ya Pochinki tarafına ya da Farm Malta tarafına atacak.
Hı hı.
<clears throat> M24'ün kokusuna nasıl geliyor ya?
Ben 24'e gitmiyorum ki. Roznak'a gidiyorum oğlum.
Aha bak Malta tarafına attı.
Şşş. Roznak'a gidiyorum. Ejderha yumurtası olacağım. Şey çalacağım. 2 dakika hadi. Hemen göster. Nerede var?
Hadi be ya Yasin.
Git oğlum sen bana ne?
Ya bir adam çıkacak şimdi 4. Oğlum küçücük olan o nasıl 41 kişiyi, çok büyük pusucular var arkadaşlar. Mesela şu evde adam olduğundan adım gibi eminim.
Arkadaşlar Hamza'nın adı olmak için.
Evet, pushlayalım şurayı. Yok burası lootlanmış. Ay ya, yok adam yok yok. Nereye gidiyorsun lan?
Videoda mısın?
Evet.
Oğlum sen
Arkadaşlar ben adam gelince başlatırım, durduruyorum. Evet arkadaşlar bir adam var. Ben bayıldım. Öldüm. Yasin savaşıyor. Ben bunu bot sandım. Gittim rushladım.
bot değildik oğlum.
Gerçi AVM'li bot mu olur da <laughs> işte. Yasin hadi rushla.
Adamda burası var manyak.
Sende de avuk var. O avuk bende olsa var ya. Adamın canı bir bu arada şu an.
Hiçbir şey yapamazsın sen de lavuk olsa.
Aa, soldan geliyor adam. Hiç dokunma, hiç dokunma.
Aa bak kardeş ben yokum. Ben yokum. Grozalı.
Good luck, mates.
Ama bu alacak seni.
Biz bitti demeden bitmez kardeş. Bir bitsin ben sana göstereceğim kardeşim. Şu bitsin ben sana getireceğim. Siz sen de bit artık.
Awesome.
Ya bak ben sana buraya gel demiştim.
Ya he Hamza.
Buraya gelelim demiştim.
Hamza valla şu an umurumda değil zaten. Sen boş yere gittin, adamın birine ölüyorsun. Ölünmeyecek adamlara ölüyorsun ya. Nasıl bir şey olmuş?
Evet arkadaşlar, Yasin dışında son 3 kişi kaldı.
Tamam, teşekkürler.
O kapıya da çıkamayanı ne bileyim. Balkonunda o evin. Yatıyor. Var ya, net bir arkadan gelip seni vuracak. 2v1 kaldı herhalde. Sol şurada değil mi Yasin? Hafif sol yap. Sol sol sol. 345 yönünde. Ağacın arkasında.
Ne yapıyorsun oğlum orada adam mı? Bak.
Vur.
Ya bari adamlara verme şu alanı be. Kapısı açık bak orada.
O kayanın arkasına geç. İçeri bomba salla.
Awesome.
<laughs> Oğlum.
Öl lan artık değil mi?
O evde, o adamda.
Şaka yapıyorsun be. Manyak adam ya. İş yok bir şey.
Awesome.
Hayır, ben bu altta kalmaya ya.
Awesome.
Ve win. Winner winner chicken dinner. Evet arkadaşlar, win aldık.
We are number one.
Hadi görüşürüz.